Oğlum yaşanan sahnelere bak.
Aa.
Yaşanan sahnelere bak.
Bakıyor ya.
Oğlum benim dil öğrenmem lazım ya. Şu kahveyi devredeyim de İngilizce kursuna yazılacağım.
Rob.
Come, come back bro. <laughs> I will carry.
Come back, come.
Because I am B B L Legoo.
Thank you, Legoo, for the host. Well played. I played pretty bad.
<laughs> Ama dodge'landı galiba.
Geliyorum hemen.
Jeneratör yok, aradınız mı?
dokuz saniye. sekiz, yedi, altı, çabuk beş, dört seçemeyecek.
Semih arayacaktı.
Seçemeyecek.
Abi. Hmm.
Aha geldi.
What is, what the fuck is Ghost Man?
Ah geldi lan.
Senin amına koyayım ya.
<laughs> What the fuck is Ghost Man? Oğlum ışınlandın mı?
Kanka tuvaletteydim.
Kanka ne yaptın? Donlar aşağıda mı geldin amına? <laughs>
Kanka direkt çektim geldim.
Oğlum bir şey değil mi? Gizem chat'e yazıyor, görmüyorum. Telefonla aradı, ayıktım yani. Düşün, yoksa yok dodge'lanmıştı maç yani. Gizem sağ ol.
Kanka tuvalet benim hemen karşıda ya. Ondan zınk diye.
Ellerini yıka gel hadi bir daha kanka. Hey David P.
Hello.
My English really bad.
Oh my god, that David P?
It's okay.
What fuck man.
My English really bad bro, really bad.
B pushladım arkadaşlar.
Orta smoke attım ben.
Ya. B pushlayamadım.
İp geçer mi?
Maybe drop.
İpte buz var.
Bir tane iki de iki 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 iki.
İp sağında da olabilir ha.
Geliyor.
Hey.
Two here, two A.
Tamam mı?
Bana tek spawn.
Take Crystal fire.
Bir tanesine doksan vurdum.
Two hundred eleven, two hundred eleven. O kadar da değil. Info verebiliyoruz ya. O kadar İngilizcemiz var. Yapmayın Allah aşkına.
Tabii ikisi de site yüzde doksan ama.
Faceit'te full yabancılarla oynuyorduk.
Güzel güzel.
Kanka B pushlayayım.
A görmedim.
B push bende şurada robot var,
Fuck.
Smoke attım A'ya orta geldi.
pushlayayım.
Left side lan.
I got all B but
Fuck.
Orta var.
I can
üç.
Bir tane A.
A döndü.
Ay.
How, how can possible bro?
İki tane ip.
Oğlum nasıl lan? Oğlum nasıl vurabiliyorlar onlar?
A mı geliyor abi?
How can possible?
Kanka niye konuşmuyorsun? Al desene kanka, alayım şunu, aldım. Mal mısınız ya?
When going to Holland. When going to Holland. Ben sor. Can you talk English maybe? Yurt dışına gideceğim bari İngilizce konuş, bana geliştir biraz. Holland değil, Netherlands, Netherlands.
A. Ay B
Netherlands.
A.
pardon.
<laughs>
B'ye kapat.
Lan lan.
Kanka.
Oğlum. Robotuna takıldım.
Önünde.
Get him.
Think dedi.
I think nice.
I think nice mi dedi? Oğlum robotuna takıldım. Belki geri gidemedim biliyor musun?
Vuruş yap.
David diyor ki niye girdim ki lan ben <laughs> başa diyor.
Evet evet.
<laughs> Adama info verin oğlum bari oyundan konuşun. One right side.
One more.
Oh.
Nice.
Kanka niye gel?
Nice.
Yanına geliyorum dur.
Ne gelmiyor oğlum, vurdum da. Burak gidiyorum ben.
Rob, Rob, Rob.
Arka biri.
E biri buradaydı oğlum. Ananı sikim, aklım çıktı.
Oğlum ayık olacaksın, adamın aklını alırlar lan.
Oğlum yemin ediyorum korktum. <laughs> Sıçradım oğlum yerimde.
Let's focus, guys.
Kanka yer değiştirelim mi?
Let's go, let's go. We are getting wrecked now.
Ne yapalım?
What do you...
Bro, let's play three mid aggressive.
Sure, sure.
We are losing.
Smoke istiyor mu?
Eh, no problem David B. You are all champion tournament win bro, no problem.
Yeah, it's fine, it's fine. You are my legend.
<laughs> Eğlen, neşe, neşelendirdim görüyor musun?
Hey, hey, people. One.
İki, iki kelime neşelendirdim onu.
I will
Varsa A'dır ya.
Oh, so many, so many.
İki tane.
<laughs> Adam lose aldığını unuttu şu an, görüyor musun?
Hey,
Yat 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 dadi dadi dadi.
Arada.
Bakıyor ya.
Oğlum benim dil öğrenmem lazım ya. Şu kahveyi devredeyim de İngilizce. Heaven heaven. Full H P. İngilizce kursuna yazılacağım.
Rob.
Helal.
Let's go, let's go.
Come, come back bro. <laughs>
Come back, come.
Today uh, we are winning all match bro, but unlucky game.
No, no, you lose. You won everything, I mean, with me, you lose.
Sen
It's a
First lose, first lose.
yeniyorsun, benimle yeniliyorsun diyor.
It's with me because I'm problem, the problem.
Un just unlucky, just unlucky.
It's a Oğlum bak şimdi var ya.
Heaven'a
A'da niye çıkmadın kanka ben?
Oğlum yaşanan sahnelere bak.
<laughs>
Yaşanan sahnelere bak.
Neyse.
Abi bastım iyi.
Yeah, just rushing. What's happening? What the hell?
Hello, I am back guys. How can we win?
Possible.
Boş yine hep sağda yine ya.
Ah. Arkadaşlar bu A'ya tek kişi bakılmıyor arkadaşlar.
Oğlum ne oluyor ya? <laughs> Oğlum ne oluyor? Adamı maça çağırdık.
A var kanka A.
O. İp falan gelir ortaya bakar.
Water, water coming.
Ya B.
A kalk lan.
Behind the...
Heaven.
Bro, he's alpha H P. Alpha.
Nice, nice, nice.
Come back now, let me.
It's team map bro. No problem. Win pistol, win this game. So easy. I will carry. Because I am B B L Legoo.
<laughs> Ne dedin lan? Sonra ne dediğini duymadım.
B B L Legoo dedim ya.
Bence at girelim ya. Ben de kör atıyorum.
Logitech Pro X good headset bro.
I will slow elbow.
Adam adamın sikinde bile değiliz ki oğlum.
Let's go.
Adam çıksa da bitse de gitsem diyor amına koyayım.
Bu maç bizde bu arada.
Yok oğlum, çok çok mutlu şu an biz oynadığı için bence.
Siktir.
Side'e flash at. Arka gelir belki.
Gelemez gelemez, ben varım.
Tamam tamam öyle or.
Ben nasıl bir player'ım ya?
I got the bomb, what the fuck?
Ben ben kanka harbiden bazen çok değişik bir oyuncu olabiliyorum. Bürünüyorum bir şeylere.
Comeback is real bro. Voice diyecektim de size demek istemedim ya.
Yeah, for sure, we can win.
Kero cross çok iyi bu arada kanka. Bir vuruyorum. Bak geçen maçlar falan görme diyorum sana yani.
I missed, I missed. <laughs>
İki kill aldın helal yazanı timeoutlar mısın seri?
Taktiği söyleyeyim.
İki kill aldın helal. Dalga geçti bende. Kıskandı beni. Banlama lan, kıskandı.
Let's go.
Üzül lan. Amına koydu. Kıskan lan amcık. Kesin silver'sın.
Tamam söyleme. dört heaven kanka.
Ananı avradını. Ya hayır, böyle ölmek istemiyorum. Oo nice lan David.
İlk
Askerlik arkadaşın herhalde ya amına koyayım.
Thanks David. Oğlum ne fark eder amına koyayım. Sanki elli yaşında amcık. Aynı yaştayız adamla.
Aynı yaştayız oğlum.
Yok bir yaş ben büyük benden.
yirmi beş kanka, o da yirmi beş yazıyor.
Ha yirmi beş mi? yirmi altı oldu, yirmi altı oldu. Güncellememiş. yirmi altıya girdi biliyorum ben. Harbi yirmi altıya girdi bu arada. Doğum günü şeyini paylaşmış Twitter'dan. Oradan görmüştüm.
Maybe B.
Ha Brock arkanda arkanda arkanda.
Mid'de arada, mid'de arada.
Bu nasıl bir ya? sekiz yüz yetmiş kişi dostum. Cennet teşekkür ederim. Cennetten gelir. O şey onun ananı sikeyim ya.
Gel.
So troll. So fucking troll.
Ya abi. Yenildik. Kanka bu maçı dönmez şu benim hareketten sonra söyleyeyim size yani.
Kanka aldık aldık.
Aldık mı? Bence de. David kızdı lan, nasıl gidiyor? Bak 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 bak. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ya smoke'ta bir tane daha Heaven. Heaven Heaven var.
Alırsınız kanka Kevin. Helal. Nice lan. Döndü döndü döndü.
Nice.
Terapi yaptım kanka, işe yaradı. Sakinledim. Sakinleş. Nakit cash, nakit cash, nakit cash.
One heaven, heaven.
Well played, bro.
One heaven.
Come B, come B.
B geliyor oğlum.
One side, one A side.
Should I come B?
I don't know.
Arkanda vandal var.
Oh, okay, I'm gonna.
Heaven'da. Bırak. Heh. Tamam. Adam mal oldu. Adam böyle gidiyor.
Oh la la, one minute.
Ah la la.
Onların parası var zaten. Her türlü çekecek.
Nice.
Nice nice.
Kameraya başlamıyor. Aynı. Kanka şey kötü diye Kero.
Attım ben.
Yayının kalitesi kötü kanka.
Atayım mı? Var aga o.
üç bin bitrate veriyorum diye. Senin ben amına koyayım arkadaş gibi amcık. İnşallah dizide vururlar seni.
Çocuk.
Yayın sonu on olsun diyeceğim ama.
Asla asla.
Aga dur ya, tamam bırak.
You pushed A, guys, no.
Spike.
Heaven öldü.
Bir tane daha vardı. Helal. Oğlum ben
Öldü öldü.
Spike düştü.
çok değişik bir oyuncuyum.
Heaven. Kanka ben. Ay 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 bro.
He knows the spike, right?
Yeah, yeah.
İki Heaven, iki Heaven.
Bravo be adam Lego ya.
Kanka mumutlarım mumutlarım gerçekten inanılmaz derecede iyi yani bu arada.
Lego ya. Bu çocuk var ya.
Bunu söylemek istiyorum yani.
A'ya.
Side kör, side kör.
Ultiyi kıracak ya. Site'da kesin var adam.
Var var var.
Side öldü.
Var da bir gelseniz falan yüz yirmi vurdum.
Kanka gelemiyor.
Bu arada C dört bende olmasaydı Heaven'dan devam edecektim. C dört bende olduğu için Heaven'dan devam edemedim arkadaşlar. Round'u satmamak adına. O C dört niye hep bende? Raze oynuyorum. C dört bende, uçuyorum önden.
Smoke atacağım çıkamıyorsan oraya.
C dörtle girip adam vuruyorum falan amına koyayım. Adam ne yapıyor lan? Shift'le şey attı, tavaf etti.
Ben sen pikliyorsun diye yardıma geldim ya.
Hey David, where is Mixwell?
Uh, I don't know.
<laughs> Selam söyle ne demek lan kanka?
Say hi to him.
Say, say hi from me.
Let's go B.
Say hi from Legoo.
<laughs>
Adam gel B dedi.
We can play I have
Adam buz arkası. Heaven öldü.
Baven'da. O da öldü.
Kanka buz arkasına baksana çocuğu.
O ne oğlum? Semih gel C girelim.
Var C T var. Sağım al.
Heaven'daydı son adam.
Ya oğlum.
Ölme ölme. Benim çok az canım var.
Adama can vermeyeceğim, adama can vermeyeceğim.
Mesela sana nerede kırk dokuz vurdum ben? <clears throat> Neyle kırk dokuz vurdum yani merak ediyorum.
Ulti attın kanka galiba. Sen evet evet ultim vurdun.
Aa, Heaven attım ultiyi. Heaven'da mıydın sen?
Hı hı. Hı.
He, adamın suratında patladı.
Tam ya- yanına geldim adam. Yok yok, sıkıntı yok ya.
Anladım anladım. Sorry.
Ultim var, A'yı alırız ha.
Uç.
Dur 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 dur.
Bastım ultiyi.
Solda kanka şeyde, solda, şurada şurada şurada. Arada.
Heaven'da Heaven'da. Öldü Heaven.
Öldü öldü öldü.
Oğlum baksana bana ya.
You have spike bro.
One Heaven, one more Heaven, one more Heaven.
Give me spike. Give me spike.
Oğlum birim var ya, birim Stone kafayı yiyor şu an.
Yeah, yeah, you go. Good rest.
Kaç oldu? Kafayı yiyor, çıldırıyor kanka. Ağır tilt.
Heaven, two, two, two heaven, two heaven. Evet,
He has ult, he has ult.
I have upper heaven. I am upper heaven.
İkisi de sağda, ikisi de sağda.
Revive maybe for wait.
Left side, left side.
Bak. Bir rampa duydum galiba.
Cover me, cover me.
Ya nasıl coverlayalım?
Ananı sikeyim. Giden ele bak.
Niye orada kuruyor kanka, arkaya gelmiyor?
Niye oraya kurdu kanka harbiden ya? Çok saçmaydı.
Niye coverlayayım amına koyayım?
Tamam tamam sus. Berke satmadı oğlum. Çok kötü yere kurdu. Anla ki. İsa da yoktu orada. O da sıkıntı.
Helal.
Helal kanka. Nice nice nice
Bu adamın
Adam sattı bu arada.
nice.
kafası iyi oğlum.
Kafası güzel harbiden.
<laughs>
Ulti atıyor.
Harbi bu ki karşı Killjoy'un kafası iyi.
Orası şey yapıyor.
Kanka ulti atamadı. beş kere baktı Reyna cesetine. Silah atsana.
I flash heaven. Ben B.
B'ye dikkat edin bak.
Bu arkadaş herhalde lan.
Heaven'dayım ben.
B main dikkat.
Adam C T'nin içinden geliyor.
Plant, plant.
C T geldi.
Ya of.
iki iki C T.
Bizim adam kurtaracak, koru koru.
I will res and take with you.
Yeah.
Koru kanka.
Aynen C T.
Korktum ya. Bir anda ben önden gitmeyince ne oluyor? Böyle oluyor. At hoş geldin kanka.
Kanka A devam edelim bence. Bu eli alırsak paraları yok bak.
Ve bizden biri kimse şeye gitmedi ya.
Ya ben gireceğim ya kimse girmiyor amına koyayım.
B main'e.
David'e mi sövüyorlar? Tam yayın sonu host atıyoruz tamam. Merkezi David P kalp atacak tamam mı chat?
Kanka ben B ona gireceğim direkt.
O kötü aptal
Kırsana ya şunu.
B var.
Kırıyorum seni.
öldü.
B öldü. B bu.
A da girdim.
Heaven'da, Heaven'da.
Ananı sikeyim.
Bir.
İlla ben oynayacağım amına koyayım ya. İlla ben o illa gireceğim, iki tane vuracağım, kedi alacağız amına koyayım. Aa çok gaza geldim şu an ya. Yendik bu maçı.
Hızlandıralım.
B'ye bu soydu.
İlk sağ. Helal kanka.
Smoke'la.
En arkada öldü.
Ultim var belki.
Atıyorum.
A mı gideyim B mi?
Kanka gel A gel. Şey B gel oğlum, B gel.
Sen bilirsin.
Kanka ipten dönerken vuracağız. Döndüm ya.
Berke öldü galiba.
Dönsene, dön dön.
B'de.
Ya.
Aga nasıl
Döner. Ananı sikeyim ya.
dönemem ki.
Of ya. Celal'in orada ne işi var ya?
You, you got this.
Ah be.
Has siktir ya.
Nice try. My bad, I got wrecked.
G G bro. No problem, no problem. Good game.
It was a nice game bro.
Yeah, yeah, nice comeback though.
Nice comeback but we can.
Yeah, yeah, it's fine. I played bad.
Nice try. Good night bro, we are sleeping. Kanka harbi nice try ama be. ona ikiden döndü amına koyayım.
Tabii kanka çok el verdik. Alsak demek ki çok rahat yenecektik. Saçma saçma şey yaptılar.
Evet evet. Oğlum adam bizde oynuyor, izleyicisi arttı. Bunlar normalde bin kişi izlemiyordu adamı.
Kanka senden gitmiştir, benden de çok az gitmiştir.
Harbiden gitti.
Oh.
Thank you for the host, uh, Legoo. Thank you, bro. Sorry for the game, I played really bad. <sighs> Oh, yeah, yeah, I'm frustrated. I need to play more because I played so bad. <laughs> Thank you, guys. <laughs> Thank you, thank you. <laughs> Thank you, Legoo, for the host. Uh, well played. I played pretty bad. Pretty, pretty bad. I don't know. I, go, I was getting one tapped all the time. I don't know.
Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz biz. Yol uzun.
Photo screen.
Dur biraz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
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 Bye bye chat.
Al oğlum.
Zıbap övüş. Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
Gene gelin. Tamam. O.
Dance, dance to the